Kişinin neye güldüğü, nasıl güldüğü akıl ve ahlak seviyesini belirler. Mevlana Hazretleri şöyle buyurmuşlardır. Kişinin nasıl güldüğü ahlakını, neye güldüğü akıl seviyesini gösterir buyurmuşlardır. Evet, mümin güler yüzlü olacak, tebessüm edecek. Tebessüm sadakadır buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Her şeyde aşırıya kaçmak sıkıntılı olduğu gibi gülmekte de aşırıya kaçmak sıkıntılıdır. Çok gülmek kalbi karartır buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mesela yöneticilere çok gülmek, çok şaka yapmak tavsiye edilmemiştir, uygun görülmemiştir. Neden? Hazreti Ömer Efendimiz şöyle buyurmuş: çok gülenin heybeti azalır, çok şaka yapan hafife alınır buyurmuştur. Düşünsenize bir yöneticinin sürekli şaka yaptığını, sürekli kahkahayla güldüğünü. Sapkınlık da sapkınlığa gülmekle başlar. Biz doğru yolda olabiliriz, sapkın olmayabiliriz. Sapkınlığa gülmek de sıkıntılı bir durum. Allah Teala'nın sevgisinde aşırıya kaçmak uygun görülmüştür. Muhabbetullah'ta aşırıya kaçmak uygun görülmüştür. Onun dışında aşırıya kaçmak uygun görülmemiştir. Mahkeme suratlı insanlar gibi de olmamak gerekir. Mümin tebessüm ehlidir. Tebessüm sadakadır. Müminler o kişilerdir ki bakıldıklarında, görüldüklerinde Allah Teala'yı hatırlatırlar buyurulmuştur. Öyle mümin olmak gerekir. Yani asık surat kastedilmiyor burada. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde yine şöyle buyuruyor. Çok gülmek kalbi öldürür, müminin değerini azaltır. Bir gün Hasan-ı Basri Hazretleri bir yerden bir yere giderken kahkahayla gülen bir delikanlı görmüş. Delikanlıya sormuş, evladım sıratı mı geçtin? Hayır demiş. Peki cennet müjdesi aldın o zaman? Hayır demiş. Cehennemden berat aldın? Hayır demiş. O halde neden gülersin be evladım demiş. Bu sözü duyduktan sonra delikanlı ömrünün sonuna kadar gülmediği söylenir. Bu sözü söylemek önemli ama bu sözü söyleyen daha önemli. Sözü söyleyen Hasan-ı Basri Hazretleri gibi birisi olduğu için tesir etmiş. Yaşadığını söyleyen birisi olduğu için o gence tesir etmiş. Sözün nereden çıktığı da kimden çıktığı da gerçekten önemli. Çok gülmek hadis-i şeriflerde yine yerilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala'nın kendisinden razı olup olmadığını bilmeden kahkahayla gülene şaşılır buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an-ı Kerim'de de çok gülmek yerilmiştir. Tevbe suresinde az gülsünler, çok ağlasınlar buyurulmuş. Resulullah Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'a soruyor. Mikail Aleyhisselam neden hiç gülmüyor? Cehennem yaratıldığından beri o gülmedi buyurulmuş. Ebu Zer Gıfari Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Ya Resulallah, bana nasihat et demiş. Efendimiz de şöyle buyurmuş. Çok gülmeyi terk et, çok gülmek kalbi öldürür, yüzünün nurunu giderir buyurmuşlar. Din büyükleri, ehlullah, ehli irfan şu üç şeyin kalbi katılaştırdığını söylemişlerdir. Şaşılacak bir şey olmadan gülmek, acıkmadan yemek ve lüzumsuz konuşmak. Obur olmamak lazım, obur insanlara da dikkat etmek lazım. Çünkü kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan demişler. Mesela çok konuşmak da sıkıntılı bir durum. Yine buyurulmuş ki ahiret gününe inananlar ya hayır söylesin ya sussun. Bundan dolayı konuşurken de kontrollü konuşmak gerekiyor. Yani konuştuğumuz hayır mı şer mi bunu bilerek konuşmak gerekiyor. Hayırsa konuşacağız, şerse susacağız. Ya da şerri konuştuk, tövbe edeceğiz. Ama haksızlık karşısında da susmayacağız. Efendimiz yine buyurmuşlar ki haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Netice-i kelam, gevezelik etmeyeceğiz. Tembihül gafilinde geçer. Kahkahayla gülmek mekruhtur. Şu beş şeyi düşünen kahkahayla gülmez buyurulmuş. Nedir o beş şey? Bir. İşlediği günahları düşündükçe endişe içinde olur, gülmez. İki. Yaptığı iyi amellerin kabul olunup olunmadığını bilmediği için gülmesi doğru olmaz. Üç. Acaba gelecekte halim nice olur, akıbetim nice olur diye düşünen kişi endişe içinde olur ve çok gülmez. Dört. Cennet ve cehennemden hangisine gideceğini bilmediği için endişe içinde olur, yine çok gülmez. Beş. Acaba Allahu Teala kendisinden razı mı yoksa kendisine dargın mı olduğunu bilmediği için yine endişe içinde olur, gülmez buyurulmuş Tembihül Gafilinde. Açılışta söylediğimiz gibi Mevlana Hazretleri'nin bir sözüyle bitirelim. Kişinin nasıl güldüğü ahlakını, neye güldüğü akıl seviyesini gösterir. Neye, nasıl güldüğümüze dikkat edelim.